Haydi bismillah.
Anne, ne yapıyorsun? Çatal bıçak kullansana.
Tamam. Ya böyle de hiç keyfi çıkmaz ama ya. Böyle lop lop yutacaksın ki bir şeye benzesin.
Anne yavaş. Anne alma onu. Alma onu. Alma. Anneciğim. Anne alma.
Yok alayım alayım.
Anne.
Sağ olun. Al anam bunu. Sağ olasın. Haydi bakalım. Evet.
Bak böyle yapacaksın anneciğim. Bunun kafasını keseceksin. Kuyruğunu keseceksin. Hop. Kılçığı ayırdık. Gördün mü? Bak çok kolay.
Güzelmiş. Kız sen nereden öğrendin ya bunu böyle yeme?
İnternetten öğrendim anneciğim. Ee, ben kendimi geliştiriyorum. Yani sonuçta yarın bir gün kocamla bir iş yemeğine gideceğiz. Millet bana gülsün mü?
İyi. Millet açsın da kendime abadına gülsün. Ne gülün?
Anne. Anne duyacaklar lütfen.
Hey tamam tamam. Tamam. Şimdi bak önce ne örüyoruz? Kafasını keserekten başlıyoruz balığı yemeye değil mi? Bismillahirrahmanirrahim. Ana.
Anne ne yapıyorsun ya?
Kaydı ya ya Allah canını almıyor. Ziyan oldu vallahi. Eh. Ne o? Kusura kalma kızım. Olmuyor işte ne öreyim?
Tamam versen onu, ben sana başka bir şey söyleyeceğim.
Yerim ben onu annem.
Yok annem yok.
Yavrum yerim. Kızım bir onu yiyeceğim.
Yok anne.
Yavrum versene hırs yaptım yiyeceğim diyorum. Aa. Pembe. Annem. Utanıyor musun sen benden?
Herkes sana gülüyor. Çaktırmadan bir bak.
Ya ben beceremiyorum ne öreyim ya. Ya sen bir daha beni böyle yerlere getirme be yavrum. Haydi annem kalk ne olur. Kebapçı Kadri'ye gidelim Allah'ın aşkına.
Hayır anne otur. Niyemiş? Ya ben seninle böyle lüks yerlere gitmek istiyorum. Ben seninle gezmek istiyorum. Bak anneciğim alt tarafı bir zarafet dersi alacaksın ya. Lütfen kırma beni. Hem ayrıca sen istemedin mi böyle bir hayat yaşamayı? Niye şimdi bana kızıyorsun?
Yavrum ben kendim için mi istedim böyle bir hayat yaşamayı? Sizin rahatınız için istedim.
Herkes sana gülerken ben nasıl rahat edebilirim?
İyi tamam kız. Kabul ediyorum. Zirafet derse alacağım.
Yaşa be! Yaşa annem yaşa.
Uy kurban olayım senin o gülen gözlerine.
Annem benim. <laughs>
Bak hele. Pembe. Seni şimdi rezil ettim ya. Artık olan oldu. Haydi bir izin ver de şunu şöyle bir elimle löpür löpür yiyiverim ha. Vallahi içim çekti kız.
İyi tamam ye.
Yiyorum ha.
Ye hadi ye.
Sağ olasın kız. Ay annesinin kuzusudur o. Allah ya neymiş anam ha. Elim ayağım. İnsan böyle yiyemeyince rahat edemiyor. Ne derler biliyor musun? Et, balık, kelle bunlar yenir elle. Hiç beni çatal bıçakla zorlamayın. Ya kimselerle rahat yok ana.